Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Bir oraya bir buraya fırlıyorum diye sizi kollamıyorum sanmayın.
<sighs> Sadece selamını aldı.
Deniz, 2 dakika kalemini verebilir misin?
Tabii, al Ayşe.
Ayşe.
Hadi şunu yapayım gel.
Bravo Sova.
Muzaffer abi.
Hüptür'ün reklamı var mıydı lan?
Valda.
Neydi? Yok, o değil.
Yo
Onu eczane reklamlarında yapıyor. Hadi Hüptür galiba maskot oydu. Maskot mu deniyor onu da bilmiyorum.
İnek de onun maskotu.
Bir tane inek oyunu vardı, hatırlıyor musun? Subway Surf'ün.
Biliyorum.
Dayı bilenler.
Geleceğim Böyle geleceğim bir yapacağım bak.
Yok ya, gerek yok.
<laughs>
Yok yok, hiç gerek yok, almayayım.
Şaka yapıyorum kanka, alınmıyorsun değil mi?
Yok ya, niye almayayım?
Ha. Yok bazıları var da böyle ana var sövüyor, ben de ona sövüyorum. Ondan dedim.
Taciz suç mu ya?
Yok ya.
Kim çıkarıyor mesela?
İnsan yaşadıkça var ya neler öğreniyor.
Arkalayacağım.
Ben de JT arıyorum, şeydeymiş, ISO'nun içindeymiş. Yanlış anlaşılmasın.
Jet sanırım orada biraz İso'yla barış ilan etmeye çalıştı böyle ama işe yaramadı gibi.
İso'yu mu öptü?
Yok, bayağı sarılmaya falan çalıştı.
Ufak.
Oo, ilerletmiş.
Yani teklif etti.
Sova acaba sana bir gönderme mi yapıyor?
Allah Allah, ne göndermiş.
Olur olur, severiz severiz. Yani ben aşk adamıyım, romantik adamıyım ben.
Peki o zaman Sova bir soru sorayım sana. Date'de hesabı kim öder?
Erkek kesin ve bitti.
Her türlü mü yani, hiçbir ihtimal yok mu?
Her türlü yok.
Ortak falan.
Yok. Diyen de gaydi. Bitti benim için konu.
Ortak olacağı zaman gay usulü mü deniliyor ona senin için?
Tabii. Ya dayı bak böyle diyeceğim şimdi. Hatunu gidiyorsun yemeğe.
Lütfen, özellikle öyle yapıyorum Jet.
Tabii.
Clove bölmezsen.
Efendim?
Bölme bir dakika. Buyur Sova.
Dayı şimdi götürüyorsun hatunu yemeğe, çıkartıyorsun amına koyayım. Şunu mu diyeceksin? Bebeğim sen mi öde diyeceksin? Geylik de lan bu. Bitti.
Niye? Kız fakir mi ama?
Yakışmaz dayı.
Homeless mı? Sokaktan bulun.
<laughs> İstediği kadar zengin olsun.
Niye mesela kız çok zengin, sen çok fakirsin. Yine sen mi ödeyeceksin?
<laughs>
Oğlum niye gülüyorsun ama bir soru sordum.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu?
Yani şey mi diyorsun? Çok zengin kızı mahallemizin dönercisine götürürüm ama yine de ödetmem diyorsun. O hesabı ödemek için oraya götürürüm mü diyorsun?
Vallahi düşünür ola bir şey diyeyim. Sence Clove? Sence?
Yani açıkçası döner severim, bu yüzden çok daha <laughs> sıkıntı değil.
İlk dayı dedi hesabı erkek mi ödemeli kız?
Yani aldıkları paraya göre ama çok da fark etmez sanırım yani. Çok da umursamam. Hani param varsa ben öderim.
Nasıl? Olmaz öyle. Ben de diyeceğim. İstersen ya bir gün yemeğe çıkak seninle.
Yok, ben hüpçilik yemeyi tercih ediyorum.
Ha.
Oo, kurt içeride amına koyayım. Sabahtan beri buradaymış.
Geliyor tut.
Şey şöyle düşün ama fakiriz. Öyle düşününce bir hak verirsin bize.
Şimdi size bir sor. İlk dayı dedi işkembe içilir mi?
Kulava okey olur bence. Döner bile okeyse. İşkembenin nimettir yani.
Yok bak, döner falan severim de işkembe o kadar sevmem.
Ha. Ciğer.
Ben yok ya.
Ciğer yemeğe götürürüz. Et sevmiyorum.
Et severim severim. Hani has Türk'üm de.
Ha.
Oğlum bu nasıl bir ayrıştırma amına koyayım ya? Et sevmeyen Türk olmuyor. Hesap ödemeyen gay oluyor.
So first date'te kaburga yemeye gittik mesela. Okey mi senin için?
Vallahi dayı et olsun her şeyi yerim.
Bir bonfile falan.
Has Kayseriliyim ben.
Sage ne bu kız sevdan? Tamam da yani ne oluyor mesela bir kız bulduğun zaman ne olacak? Oyun oynuyoruz, fantezi gerçekleştirmiyoruz.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Pusu kurmuşlar, dikkatli ol. Sakın shift'ten elini çekme. Sakın öyle bir hata yapma, aman eli kazanırsın. Çok güzel. Devam et. Harikasın. 10 numara.
Çok güzel.
Eline sağlık.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Bekle bekle çatlama hemen geldim ben.
Gelme gelme C'ye git.
Yok gidemem.
Azgın mısın? Sage senin taktiği yapıyorum.
O nasıl taramak amına koyayım lan?
Sage sakso mu çekiyor?
He, göt veren. Pezevenk.
Ben göt vermem sen verirsin abi.
Ay sakız çiğniyormuş. Yoru senin nasıl yazılı sohbetin kapalı ya? Ses sohbetin açık.
Yazılı sohbetim nasıl kapalı lan?
Ya.
Açık kanka.
Abi yalan söylemiyorum vallahi öyle. Sage o ağzındaki sakızı at ya da saçını yapıştıracağım kaçacağım erkekler tuvalete.
Tamam abi. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun?
Adam canla başla savaşıyor.
Direksiyonla mı oynuyorsun?
Mouse'un altında sakız yapışmıştı.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Ben aldım.
Tam mal senin geldiğin yoldan ben gidiyordum. Salak.
Ho. Senin geldiğin asfaltın öyle bir şey vardı. Senin geldiğin yolun asfaltını biz mi çimentosunu? Öyle bir söz vardı. Senin geldiğin yolun asfaltını biz döktük. Sorun bendeymiş.
Şerefsiz misin abi?
Sage benden sana hiçbir şey yok. Günahımı bile vermem.
Neden?
Sakızı çıkar dedim de çıkarmam.
Sakızı çiğnediğim zaman konuşmadım ki abi.
Silah var.
Budam al çıkardım.
Nereye koyun?
Masanın yanına.
Sonradan çiğneyecek misin tekrar?
Hayır ama istersen çiğnerim.
<laughs> Onun üzerine kıl falan yapışmıştır.
Abi bıçağın çok güzelmiş de ne iş yapıyorsun?
YouTuber'ım kardeşim.
Aa, ismini versene. Kanalına abone ol.
Hello, my friends. Hello, hello.
Sus lan.
Good evening.
Shut the fuck up.
Why?
Because you're an animal.
You're animal. You fuck goats. You like fucking goats and sheep. You're a fucking animal.
Ne diyor anlamadım. Çevirisi var mı? Ona göre küfür edeceğim. Can I fuck you?
No, you can't because you're fucking black.
Okay. It's okay.
Döndürür ben sokarım diyor meğer.
Ha, ananı sikerim seni.
Orospu çocuğu anaya mı sövdür? Yarrak.
Dur düşüneceğim. Oyun başladığında söyleyeceğim.
Onları indireceğim.
Düşündüm. I can break your dick with my...
Guys, a friend says today I had a 10% chance to spawn at Turkey and I'm glad that it won't happen.
Then why you playing in Turkish server? Answer?
Benim yanımda böyle konuşmalar yapmayın abi.
Answer is I hate niggers.
Okay.
Hey mate.
Do you speak Turkish?
If I came to Turkey, would you make me a kebab?
You motherfucking orospunun çocuğu.
I don't understand.
Ananı sikeyim diyorum. Ananı your mother guluk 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 orospunun çocuğu.
Please speak English.
I don't speak English.
So bad, bad boy.
Song. Your bad boy, bad boy. But you can know.
Hey guys.
Shut up, bitch.
Say something in Turkish language.
Where are you from?
Something, Something about From Ukraine.
Bro. Bro, where are you from?
Say something for Ukraine.
Orospu çocuğun ülkesine savaş var, bizim ülkeye konuşuyor ya. Daha bak.
And what does it mean?
Oo, hatırlayanlar beğendi bile. Herkes bu ismi ilk başta bir yanlış okuyordur bence. Reyna işim vardı, kusura bakma. Çok acil bir işim vardı. Parmağımı kesmiştim. Yara bandı sarıyorum. Yani acıyor da bilgin olsun, derin bir kesik. Eyvallah. Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ananı sikeyim. Mallık derecesi yüzde kaç?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kusura bakma biraz şapırdıyor gibi oldum ama.
Ne kusuru ya? Bütün sesi duyduk, sıkıntı yok.
Kusurunun amına koyayım.
Deadlock'u bana bırakın.
Grup mu var beyler?
Evet.
2'ye 2 ben ayrıldım.
Gel gel sen de gel.
Senin ağzın iyi iş yapıyor. Evet abi. Ağız şapırdatmayanlar grubu.
Arkadaşlar siz grup musunuz?
Biz dört kişiyiz ya. Teksin sen kişi.
Bizi beğenmez Eren oğlu.
Ne bu?
Reisini hiç beğenmemiş öyle diyor.
Kim beğenmemiş?
Reis.
Reis beni niye beğenmedi?
Ya ben işçi adamı sevmiyorum.
Muamele yapayım.
Emekçi adamı sevmiyorum.
Emekçi adamı sevmiyor musun?
Bana böyle lüks, burjuva falan olacak.
Ben emekçi değilim ki. Yemek yiyorum diye emekçi mi oldum amına koyayım?
Bu hayatta herkes işçidir amole.
Oğlum gelsene.
Taktik.
Müthiş taktik moruk.
Eyvallah.
Atalım ya bunu gruptan.
Hayır. Ne yapacağım? Kijo ile mi grup olacağım?
Ne olacak oğlum? Adam sadece yemek yiyor. Ben muteledim bu arada.
Atıldım.
Aa, hadi SG işine bak. Ben atılmam kardeşim. Ben grubun kendisiyim.
Benim, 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 benim.
Oğlum nasıl kaçar o ya?
Benim cebimde vazelin vardı. Kapı açılmış galiba.
Selam.
Chamber doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlik.
Tamam.
Bu kadar mıydı sorun? <laughs> Tamam yok mu? Hadi doğruluk olsun. Senin sorun doğruluğa göreymiş belli ki.
Doğruluk mu diyorsun?
Aynen doğruluk diyorum.
Tamam.
Tamam. Allah'a emanet, görüşürüz.